Yurt dışında dün başlayan oy verme işleminde katılım ilk günden yüzde on altı seviyesine ulaştı. İkinci günde de Japonya'dan Azerbaycan'a, Almanya'dan yavru vatana, özetle dünyanın dört bir yanında kuyruklar vardı.
Türkiye'nin geleceği, bekası e, söz konusu.
E, Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı var ama değişim e, diğer taraftaki kişilerle e, olmayacağına inanıyorum.
Ucu bucağı görünmeyen kuyruklar,
Çok güzel bir duygu yani. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Her şey vatanımız için, bayrağımız için.
gelinlikle damatlıkla sandığa koşanlar
Önce vatan, sonra sevda. Günümüze geç kalmış bulunuyoruz. Lakin biz öncelikle oyumuzu kullanmak istedik.
Vatandaşlık görevimizi bu mutlu günümüzde yerine getirmek nasip oldu bize.
ve düğününe geç kalmayı bile göze alanlar.
Onlar çifte mutluluğu aynı günde yaşadı. Aynı günde çok önemli iki imza attılar. İlki ortak hayatları için nikah dairesinde, ikincisini ise çok sevdikleri ülkeleri için seçim sandığında.
Yurt dışında oy kullanma işlemleri çok ciddi bir yoğunluğa sahne oluyor.
Şimdi ilk önce oyumuzlar, oylarımızı kullandık. Bundan sonra da eğlence gelecek.
Sadece evlenen çiftler yok sırada. Her yaştan seçmen bu demokrasi şöleninin parçası olmak için yüzlerce kilometre yol kat ediyor.
Yurt dışında oy verme işlemi dün itibariyle başladı ve adeta rekor bir katılım oldu. Tüm yurt dışında ilk günde beş yüz otuz binden fazla vatandaş sandığa gitti. Almanya'da ise iki yüz bin vatandaş oyunu kullandı. Bugün seçimin ikinci günü ve vatandaşlar akın akın konsolosluklara gelmeye devam ediyor.
Seçtiğiniz kişi çok önemli. Vereceğiniz oy çok önemli.
İsterdik ilk turda bitirmemizi ama maalesef olmadı.
Tüm gençlerimizi davet ediyorum sandığa.
Katılımın artmasında Almanya'da yaşanan provokasyonların da etkisi var.
Geçenlerde Almanya'da iki gazetemiz gözaltına alındı, şafak vaktinde hem de. Almanlar bize demokrasi dersi vermeye kalkmasınlar. Biz bu provokasyonlara gelmeyiz. Biz bu en güzel cevabı bu sandıkta vereceğiz inşallah.
Almanya gibi Hollanda'da yaşayan Türkler de sandığa akın etti.
Oy kullanma işlemlerinin ilk gününde Hollanda'da tarihi bir rekora imza atıldı. kırk beş bin beş yüz otuz üç seçmen sandık başına giderek oylarını kullandı.
Hollanda'da bir seçim olduğu zaman Bu kadar Hollanda'daki seçimi takip eden insanları ben görmedim. Ama Türkiye'de bir seçim oluyor abi. Bütün Avrupa Türkiye'yi takip ediyor.
Hangi başlıkları atarlarsa atsınlar, hangi e, haberleri yaparlarsa yapsınlar, bunu değiştiremezler.
Fransa'da da durum farklı değildi.
Yengemiz rahatsız, onu getirdik. Yengemiz zaten Alman, çifte vatandaş. Türk kimliğimiz de var, o da sağ olsun. Bizleri kırmadılar, geldiler, hep beraber oylarımızı kullandık.
Burası Fransa Mulhouse ve yurt dışındaki en yoğun oy verme merkezlerinden birisi. Norfeld Kapalı Spor Salonu'nda on binden fazla kişi ilk turda burada oyunu kullandı. Şimdi ise ikinci günde ve yeniden bir rekor bekleniyor.
Dün yoğun geçti, bugün son gün. Sandıkları patlatacağız. Vaziyeti öyle gösteriyor.
İngiltere'de yaşayan vatandaşlarımız ikinci tur için Londra, Edinburgh, Manchester ve Leicester olmak üzere dört noktada kurulan sandıklarda yirmi Mayıs yirmi dört Mayıs tarihleri arasında oylarını kullanabiliyorlar.
Bunlar bin dokuz yüz seksenlerde, doksanlarda bizler için hayaldi. Milli teknolojilerin, milli hamlelerin yapılması bizler için her zaman bir özlemdi ve şu anda bunun kıvılcımlarını görüyoruz, meyvelerini görüyoruz.
Yavru vatan da sandık başında.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde seçimin ikinci günündeyiz. Yüksek bir katılım bekliyoruz. İlk gün itibariyle on sekiz bin beş yüz kişi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde oy kullandı.
Çünkü bu iş artık sağ sol hikayesi değil. Bu Türklerin verdiği ikinci İstiklal Savaşı'dır.